Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emre Eser Usta'dan börek tarifleri yapacağız. Şimdi ilk önce yapmamız gerekenler 3 tane patates. Gelmiş olduğunuz gibi. Sonra bunların kabuklarını doğrayıp, yani kesip kısacası ince ince kesmek. Şimdi 1 2 3 4 5 6 kesin. Ve bu da sonuncu parça. Şimdi gelelim şimdi yapılış aşamasına. Şimdi ilk önce birinci aşamamız tereyağı. İkinci aşamamız sıvı yağ. Sonra da soğan. Soğanı da kavurtup şu baharatları koyuyoruz. Ayrıca buradaki en önemli nokta toz biber. Toz biber olmadan patatesli böreğe yani tat veremeyiz. Çünkü en önemli püf nokta toz biber. Sonra ise dereotu, maydanoz, sonra da patates püresini de ilave edip kavuruyoruz. Evet, şimdi iç harcımızı hazırladık. Sos malzemelerimiz 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yani şöyle dökelim. Oh. Yarım çay bardağı süt. Oh. Yarım çay bardağı da su. Dökmekte de bir şeylik var. Şimdi de bunu da karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır. İyice bir karıştırmak gerekiyor. Evet, karıştırdık.
Şimdi de yufkalara koyacağız. Bir de 3 adet yumurta. Şimdi ilk önce sonra da yufkamızı açacağız. Şöyle. Evet, yufkamızı da açtık. Evet, yufkamızı açtık. Şimdi yufkanın üstüne de yaptığımız gibi sosumuzu dökeceğiz. Şimdi ikinci yufkamızı da üstüne serdik. Sonra tekrardan şöyle yufkamızı döküyoruz. Sonra da yayıyoruz. Evet. Şimdi de ikinci yufkamızın üstüne de üçüncü yufkamızı koyduk. Ve şimdi de iç harcımızı koyacağız. Şuradan başlayalım. Şimdi iç harcımızı böyle serdik. Şimdi de bıçakla ortadan ikiye böyle keseceğiz. Evet, kesiyoruz. Evet, üçgen böreğimizi şimdi de sarıyoruz. Şöyle sıkı sıkı, çok çok sıkı sarmak gerekiyor. Evet, şimdi de burada. Bir de bu ruloyu şöyle üçgen şeklinde şöyle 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 kesiyoruz.
Evet, şimdi kestik. Ayrıca bizim şurada dikkat etmemiz gereken en önemli şey şuradaki ucu görüyor musunuz? Bu ucu şöyle çıkması için şöyle biraz kalın olması lazım. Şu şekilde. Biraz açıyı ayarlamak lazım. Şimdi birincisini bitirdik. Şimdi de ikincisine geçeceğiz. Şimdi yani kalan sosumuzu da böreğe döküyoruz. Her birine. Şöyle. Kalan yerleri de şöyle dökelim.
Son şeklinde. Son böbreğimiz. Şimdi de bunları serdikten sonra çörek otunu şöyle elimize alıp şöyle şöyle hafifimsi hafifimsi yerleştiriyoruz. Şimdi sosumuzu serpiştirdik. Çörek otumuzu da serpiştirdik. Şimdi bunu fırına göndereceğiz. Ben şimdi 200 derecelik fırında 30 dakika ısıtıyorum. Ama herkesin fırını farklı olabilir. Evet arkadaşlar, üçgen ve patatesli böreğimiz hazır. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapanları da kalp bırakacağım.